Merhabalar sevgili izleyiciler, ben Ömer Balk. HTC One'a yakından baktığımız videolar serimizde bu defa HTC One'ın kamera özellikleriyle ve video özellikleriyle karşınızdayız. HTC One bildiğiniz gibi çok farklı bir kamera yapısıyla yeni bir boyut getirdi akıllı telefon pazarına. Daha önce hiçbir akıllı telefonda bulunmayan duo kamera teknolojisi, yani çift kamera teknolojisiyle yeni bir boyut kazandırdığını söyleyebiliriz akıllı telefon pazarında ve kamera teknolojisinde. HTC One M8'de HTC'nin UltraPixel teknolojisini kullanan yeni Duo kamerası görev yapıyor. UltraPixel teknolojisini kullanan Duo kamera iki parçalı yapıdan oluşuyor. Alt bölümde UltraPixel teknolojisini kullanan sensör görüntü çekmek için görev yaparken üst bölümdeki sensör derinliği algılama görevini üstleniyor. İnsan gözüne benzer bir yapıyla çalışan kamerada kamera, video, selfie, Zoe kamera, ikili çekim ve panorama 360 özellikleri bulunuyor. Telefonumuzun arka bölümünde çift kameranın yanı sıra çifte flash bulunuyor. Çift flaşla desteklenen kamerada 2688 x 1520 piksel çözünürlüğünde fotoğraf, 1080p 60 fps video kaydı yapılabiliyor. Ayrıca 720p çözünürlüğünde 120 fps yavaş çekim özelliğine de sahip olan kamerada görüntü sabitleme sistemi de bulunuyor. 1/3 inç boyutundaki sensör sayesinde Duo kamera birçok fonksiyonla birlikte geliyor. Bu fonksiyonlar arasında Zoe önemli bir fark yaratıyor. Zoe ile çektiğimiz görüntüler kare kare görebiliyor ve beğendiğimiz kareyi fotoğraf olarak kaydedebiliyoruz. Ayrıca odak değiştirme özelliğine de sahip olan kamerada çektiğimiz fotoğrafın netlik noktalarını ve yoğunluğunu değiştirerek alan derinliğini verebiliyoruz. Birçok video ve fotoğraf çekim modları sayesinde çekim yapmadan önce konseptinizi oluşturarak görüntüleri kaydedebiliyorsunuz. Aynı şekilde görüntüyü kaydettikten sonra da çeşitli efektlerle görüntüleri bambaşka formlara sokabiliyorsunuz. Gelişmiş Panorama 360 özelliğiyle panoramik fotoğraf çekimini çok kolay bir hale getiren HTC One M8, 360 derece panorama çekimi yapmanızı sağlıyor. HTC One M8'in çekim modlarından biri de ikili çekim modu. İkili çekim modunda hem arka kamerayla görüntü kaydederken ön kamerayla da kendi görüntünüzü kaydedip iki görüntüyü birleştirebiliyorsunuz. Bir diğer çekim moduysa son dönemin popüler olan selfie çekim modu. Telefonumuzun ön kamerası 5 megapiksel çözünürlüğünde ve selfie çekmek için çok uygun. 5 megapiksel çözünürlüğündeki fotoğraf makinesi sayesinde yüksek kaliteli fotoğraflar rahatlıkla çekebiliyorsunuz selfie'ler için. Aynı zamanda yine az önce de bahsettiğim efektler sayesinde hem fotoğraf çekilirken hem de fotoğraf çekildikten sonra çeşitli efektlerle formlarını değiştirebiliyorsunuz selfielerinizin.
Geniş efekt seçenekleriyle mevsimleri bile görüntünün içine eklememi sağlayan HTC One M8 Duo kamera sayesinde akıllı telefonlardaki fotoğraf özelliklerine yepyeni bir soluk getiriyor.